S Sport ekranlarına hoş geldiniz. NBA günüyle karşınızdayız. Stüdyoda Perşembe gününde İnan Özdemir'le birlikteyiz. Bugün gecenin öne çıkan başlıklarını, dün geceden öne çıkan detayları konuşacağız. Dün gece 8 maç oynandı. Gecenin sonuçlarıyla birlikte programımıza başlıyoruz. Maç sonuçları ekranlarınıza geliyor. Öne çıkan sonuçlara bakalım. Doğu'nun zirvesindeki mücadelede Boston dün gece Philadelphia'yı mağlup etti ve zirveyi ele geçirdi. Milwaukee, Giannis Antetokounmpo'nun yokluğuna rağmen Toronto'yu 128-112 mağlup etmeyi başardı. Gecenin devamında ise Phoenix evinde Minnesota karşısında 133-115 kazandı. Sacramento maç boyunca bir kez bile geriye düşmediği karşılaşmada Los Angeles Lakers'ı mağlup etmeyi başardı. İnan hoş geldin.
Hoş bulduk Miray, merhabalar.
Haftanın istersen olayını konuşarak başlayalım. Zaten çok da sıcak bir olay demek de mümkün.
Tatsız bir olay.
Tatsız da bir olay.
Tatsız bir olay.
Sezonun ilk vukuatı geldi. Dün Emre Gürkaynak'la birlikte NBA günlüğünde programımızda ele almıştık. Golden State Minnesota maçında yaşanan kavganın üzerine o gerginliği konuşmuştuk ve açıkçası bugün veya işte 1-2 gün sonra belli olacak olan o cezaları değerlendireceğimizi de seyircilerimizle paylaşmıştık. Cezalar belli oldu. Ve aslında saha içinde tartışmanın asıl ismi olan Draymond Green'in 5 maçlık men cezası belirlendi. Onun dışında Klay Thompson, Rudy Gobert ve McDaniels'a 25 bin dolar kişi başı para cezası aldı. Bu gerginlik ve olayın detayları da ekrana şu anda geliyor. Nasıl değerlendirirsin? Cezalar hakkında neler söylersin?
Evet, kare kare incelemeye geldik buraya tekrar pozisyonu. Yani şaka bir yana çok sert bir hareketti. Şimdi bazen insanlar işte 90'lardan ya da 2000'lerin başından bazı kavgaları ele alıp ya artık bunlar çok yumuşak kavgalar diyorlar. Haklılar. 2000'lerin başından itibaren, o meşhur Indiana-Detroit kavgasından itibaren NBA bu tip kavgalardan mantıklı olarak ligi arındırmaya çalıştı.
Evet.
Özellikle çünkü Indiana-Detroit kavgası artık bunun zirve haliydi ve oradan sonra David Stern çok sert önlemler aldı. Arkasından gelen Adam Silver döneminde de evet yine çok sert kavgalar gördük. Ama NBA'in buradaki hassasiyetlerini ceza anlamında değil ama genel olarak normalleştiğini, artık oyuncu ilişkilerinin çok daha yumuşadığını görmeye başlamıştık. Hatta bu eleştiriliyordu. Yani niye maçlar daha duygulu, daha tutkulu değil diye insanlar eleştiriyordu. Fakat burada izlerken çok rahatsızlık verici bir şey var. Şimdi ben bazen maç anlatırken bu tip pozisyonlarla dalga geçiyorum. Çünkü bu tip pozisyonlarda oyuncular kavga ediyor gibi yapıyorlar. Birbirlerine böyle bir dayalanıyorlar, bir horozlanıyorlar. Ama sonra herkes böyle bir göz ucuyla arkadaşına bakıyor. Yani gel beni kurtar. Yani çünkü zaten gerçekten kavga etmeyeceğim ama kavga ediyor gibi bir rol yapıyorum. Hani sen beni kurtarırsan hepimiz rolümüzü oynamış gibi oluruz. Sonra da basketbolumuza döneriz diye düşünüyorlar.
Oynamış oluruz.
O yüzden de Böyle vukuatlar olduğunda bile NBA son yıllarda tamam abi deyip bunun üstünü kapatmaya çalışıyordu. Bir maç ceza veriyordu, iki maç ceza veriyordu. Böyle 10 maç, 15 maç ceza vermek yerine yani artık o dönem kapandı. Zaten artık büyük kavga olmuyor. Biz bunlara dikkat edelim diyordu. Mesela işte o Chris Paul, Rajon Rondo kavgasını yine S Sport'ta yıllar önce anlatmıştık. Fakat bu kavgada şu görüntü, yani şu görüntünün 7-8 saniye ekranda kalışı. Ha, şurada tamam evet. Belki maç içinde yani orada müdahalenin tam derinliğini bilmiyoruz. Belki boynunu tam sıkmadı, sadece tuttu ama 7-8 saniye bir oyuncunun diğerinin boynunu böyle kavraması, tutması, sıkması ve resmen onu bayıltmak üzerine bir eylem yapması çok vahşi bir görüntü. Yani kavga ayırt ederken birbirine vuran oyuncular gördük. Kavga ayırt ederken genelde zaten kavgaları öyle olur. Yani ayırt ederken büyür. İşlerin çirkinleştiğini gördük ama şuradaki görüntünün o 7-8 saniye bütün ekranlarda kalması çok ama çok vahşiydi. Bir kere NBA bu yüzden dikkat edecekti buna zaten. Ama yine 2 ya da 3 maç verebilirlerdi cezayı. Fakat ilk olay açıklandığından itibaren NBA şey dedi. Draymond Green'in geçmişteki hareketlerini de biz bu cezayı verirken göz önünde bulunduracağız. Çünkü bir suçun derecesi var burada. Suçun kendisi zaten önemli ve burada bir cezaya tabi tutacak zaten. Bir de yapan ismin geçmişteki cezaları, geçmişteki vukuatları da burada ön plana çıkıyor.
Vukuatlı bir isim.
Çünkü yani birincisi değil artık bu. Yani Draymond Green'in 20. vukuatı NBA'deki.
Yani çok fazla gereksiz böyle vukuatı var.
Evet, şu anda mesela ekrana geliyor. <laughs> İnanılmaz bir liste gerçekten. Hani Mike Conley'nin yüzünü vurdudan başlayıp Domantas Sabonis'in göğsüne bastı diye.
Evet, gerçekten öyle.
Ya böyle bir liste olur mu abi? Tamam şimdi ateşli bir basketbolcu ol. Evet takımının bu anlamda tutku motorusun bir yandan da. Sadece savunma lideri değilsin. Duygusal da bir liderlik yapıyorsun takıma ama yani Bradley Beal'la güreş, LeBron'la tartışma, Steven Adams'a tekme ki o tekmenin detaylarını ben vermeyeyim. Seyircilerimiz biliyordur o tekmenin nereye atıldığını. Kevin Durant'la tartışma ki o da takım arkadaşıydı. James Harden'ın boğazına vurma. Yine takım arkadaşı Jordan Poole'a antrenmanda yumruk atma, Russell Westbrook'a top fırlatma, Sabonis'in göğsüne basma. İşte bunları yazınca emniyet şeyi gibi.
<laughs> Yani ben şoktayım çünkü bana da sürpriz oldu.
Yani
Bu listeyi bilmiyordum. Berkay hazırlamış. Gerçekten eline sağlık Berkay. Tek tek hepsini detaylı bir şekilde koymuş sene sene. Ben az önce Sabonis'in son olarak hatırladığımız
yine ceza almıştı orada Sabonis'in.
Yine ceza aldığı durumlardan, pozisyonlardan birini hatırlatacaktım sana. Şu anda doküman olarak hepsi karşımıza geldi. İnanılmaz.
Evet yani işe girerken aranan sicil raporu işte bu ve yani sicil raporu çok kötü Draymond Green'in gördüğün gibi.
İnanılmaz. Çok kötü.
Hatta bu özelliği nedeniyle ben ona iltimas geçildiğini de düşünüyordum NBA'de. Bu da çok tartışılan bir konu. Draymond Green itiraz ettiğinde artık hakemler zar zor onu atmaya başladılar. İkinci teknik faali çalmıyorlar. Biz hep canlı yayınlarda söyleriz. Draymond Green maçın başında gelir, bir şeye sinirlenir, hakemle kavga eder ya da rakip takımda kavga eder, ilk teknik faulünü alır ve sonra şunu bilir. Ya beni bugün kolay kolay atmayacaklar. O yüzden de maç boyunca sürekli konuşur, sürekli itiraz eder. Ve mesela geçen hafta bir Memphis Utah maçı vardı. Jaren Jackson Jr. iki teknik faulle atıldı. Atılmasına sebep olan hareket Draymond Green için arkadaşıyla sohbet. Yani hiçbir şey değil. Draymond Green onu iyi gününde yapıyor. Yani sinirli olmadığı bir günde Draymond Green'in yaptığı sıradan itirazlar, gül oynaya yaptığı itirazlar.
Başka oyuncuların şöyle bir kaşını kaldırması bile oyundan atılmasına sebepken Draymond Green'e bir yandan da iltimas geçmeye başlamıştı hakemler. Fakat işte önce Cleveland maçında gördük. Sonra Minnesota maçında ilk maçta Anthony Edwards'la diyaloğunu gördük. Sonra bu maçın başındaki hareketini gördük. Burada o yüzden NBA'in bu oyuncunun sicili temiz değil. Bu oyuncu geçmişte çok fazla vukuat işledi. O yüzden burada cezayı da ikiye katlayacağız diye düşünmesi bence doğaldı. O yüzden ben 5 maçı iyi bir ceza olarak görüyorum burada. Yani işte 10 maç alır mı diyenler oldu ama ben burada 5 maçın Draymond Green'in yaptığı harekette geçmişteki vukuatları düşünüldüğünde ölçülü bir ceza oldu.
Caydırıcı mı sence?
Caydırıcı değil. Çünkü Draymond Green'i caydıramaz. Yani kendisi de söylüyor bunu. Hatta Rudy Gobert de söyledi ki o da ilginç bir detay. Görmüşsündür maç sonunda. Hatta dün de konuşuyordum. Yani Stephen Curry ne zaman oynamasa Draymond Green kendini attırıyor.
Evet. Bu istatistiği de bilmesi inanılmaz.
Müthiş bu arada. Aynen.
Yani takipteymiş gerçekten.
Çünkü onlar Rudy Gobert'le birbirlerinden nefret ediyorlar. Yani 2018'den beri sürekli atışıyorlar zaten. Ama Rudy Gobert'in dediği şey de doğru. Yani Stephen Curry'nin olmadığı maçlarda %10'muş. %9'muş Draymond Green atılma derecesi. Yani böyle bir şey olabilir mi? Hakikaten Gobert'in orada söylediği şey doğru ve caydıramıyorlar. Yani Steve Kerr, Bob Myers, Steph Curry yıllar içerisinde Draymond Green'i caydırmadılar. Ki bu Golden State Warriors'ın bazen lehine de oldu. Yani Draymond Green'in o ateşi, aciliyet hissi, tutkusu, takımı uyandırma biçimi yıllar içerisinde Golden State Warriors'ın başarı reçetelerinden biri oldu.
Biri, evet.
Ama yaşlanınca, oyundan düşünce, eskisi kadar hücumda etkin olmayınca yaptığın her şey daha da fazla göze batmaya başlıyor. O yüzden Draymond Green'in bu son hali, son görüntüsü çok korkunç ve ben açıkçası kişisel olarak şeyden çok rahatsız oldum. Yani o Gobert, tamam Gobert de orada Klay Thompson tutuyor ama yani adamın boynunu 8 saniye, 7 saniye sıkması akıl almaz çirkinlikte bir görüntü.
Saniyelerce devam eden o pozisyon. Çok gereksiz. Çok gereksiz gerçekten ve geçmişten günümüze aslında Draymond Green'in vukuatları ekrana geldi. Hani söyleyecek de aslında çok fazla da şey yok. Gerçekten çirkin görüntüler izledik ona dair bu zamana kadar. Bunu söylemek mümkün. Bir de son dönemlerde sen de bahsettin. NBA tarafından verilen cezalar 2 maç, 3 maç, çok büyük cezalar gördük mü bilemedim.
Hı. Yok, görmedik aynen.
Görmedik.
Aynen görmedik. Çok basit cezalar veriyorlardı bu konuda.
Evet, bu noktada dün Emre ile birlikte de programımızda konuşurken acaba nasıl bir ceza gelecek, ne gelecek derken 5 maçlık bir ceza geldi ki ben de sana katılıyorum, kesinlikle caydırıcı olmayacaktır Draymond Green için ama 5 maçlık ceza verildi.
Evet, yani NBA burada bir çizgi çekti.
Bir cezası oldu.
Normalde aslında bu çizgi etkili bir çizgi olur. Yani biz sana 5 maç ceza verdik. 800 bin dolar kaybedecek yanlış hatırlamıyorsam Draymond Green.
Evet, evet.
Şimdi 800 bin dolar ve 5 maç aslında çok ciddi bir ceza. Ve Golden State Warriors da formdan düştü son dönemde. Dolayısıyla aslında Warriors için de Draymond Green için de çok etkili bir ceza bu.
Hı hı.
Ama söz konusu kişi Draymond Green olunca bu çizgi biraz kumun üzerindeki bir çizgi gibi oluyor. O yüzden o çizgi o kumun üzerinde kaybolacak önümüzdeki günlerde.
Evet.
Böyle tabii konuşuyoruz, detaylı bir şekilde sohbetimize ekliyoruz bu konuları ama sezon içerisindeki ne yazık ki bu tarz görüntüler görüyoruz. Keşke görmesek diyelim. Ve haftanın olayından bir bireysel performansa geçiş yapalım. Zach LaVine konuşalım istersen seninle birlikte. Çünkü bu sezon aslında programlarımızda da sık sık konuştuğumuz konulardan biri Chicago'nun dağılması. Dağılırsa oradaki ön plandaki isimlerin nereye gideceğiyle ilgili konulardı. O isimlerden ve hatta gündemdeki isim Zach LaVine oldu. Zach LaVine için ön planda olan takımlar var inan. Lakers gibi, Miami gibi, Philadelphia gibi. Peki bu üç takım içerisinden hangisinin ilk hamle yapmasını ya da hamle yapmasını bekliyor musun?
Ya Zach LaVine'le şöyle kişisel bir derdim var. Hani bir tanışıklığımız yok tabii ki kendisiyle ama ben hiçbir zaman ki şu anda artık zaten birinci oyuncu olmayacağını herkes biliyor NBA'de. Hatta bir takımın en iyi ikinci oyuncusu olmayacağını da bence ikna oldu insanlar. Şu anda Zach LaVine için aranan rol bir takımın en iyi üçüncü oyuncusu olur mu sorusu. Ben Zach LaVine'in hiçbir zaman büyük bir oyuncu olduğuna inanmadım. Hiçbir zaman bir takımı sürükleyecek bir oyuncu olduğuna inanmadım. Ki sürüklemedi de zaten. Yani Chicago Bulls karnesine baktığında evet sakatlıktan dolayı çok maç kaçırdı ama oynadığı maçlardaki galibiyet mağlubiyet oranı da çok düşük Zach LaVine'in. Çok kötü bir Chicago Bulls kariyeri. Sadece bir kez playoff'a gidebildiler. Tamam, şanssızlıkları var, evet sıkıntıları var ama yani Zach LaVine'in olduğu bir takımın sadece bir 48 dakika değil 82 maç sonra bir de playoff bir sezonu düşündüğünde, yani bir maratonu düşündüğünde orayı kaldıramayacağını görüyorsun. Duygusal olarak orada değil, teknik olarak orada değil. Savunmaya vermediği katkı, hücumda o savunma katkısızlığını kapatacak kadar yetenekli olmaması, bütün bunlar büyük soru işareti. Şimdi Chicago Bulls organizasyonunun bir yol ayrımında olduğunu görüyoruz ki geçen sene de öylelerdi. Yani DeMar DeRozan'ın zaten kontratı bitiyor. Şimdi DeMar DeRozan'ı imzalayacaklar mı? Şimdi yaz aylarında Vucevic'i uzattılar. Zach LaVine'in zaten bir kontratı var. Şimdi burada Zach LaVine ya da Vucevic'ten birinin, özellikle Vucevic'in adı şu anda kalma ihtimali daha yüksek görünüyor. Belli olmaz gerçi, onda talipler çıkacaktır ama burada DeMar DeRozan'ı imzalayıp bile Zach LaVine'i gönderme ihtimalleri olduğu konuşuluyor şu anda. Bu da çok normal. Şimdi kontrat ekrana geliyor. Çok yüksek bir kontrat Zach LaVine'in. Fakat burada bazı takımlar şey olarak bakacaktır ona. İşte Miami gibi, Philadelphia gibi, Lakers gibi şampiyon olmak isteyen ama şampiyonlukla aralarında bir mesafe olduğuna inanan takımlar ya o mesafeyi bizim için kapar mı diye düşünecektir. Phoenix Suns'ın Bradley Beal düşüncesi gibi. Fakat ben burada da biraz çekingenim açıkçası. Mesela Philadelphia için düşünüyorum. Ben Philadelphia'nın çok iyi bir savunmacı kanata gitmesinin Zach LaVine'e gitmesinden daha iyi sonuç verebileceğine inananlardanım. Yani büyük bir takas yapıp burada Zach LaVine'in kontratını alıp onunla uğraşmaktansa, sallıyorum şu anda tamamen, bir Alex Caruso'yu almak, bir OG Anunoby'yi almak bence Philadelphia gibi bir takım için daha bile iyi olabilir.
Yani çok mesafeli söylüyorum bunu. Tam tersi söyleyenler de tam tersine inananlar da olacaktır ama yani ben Tyrese Maxey ve Joel Embiid'in yanına Zach LaVine koymanın sana şampiyonluk getirecek bir çekirdek elde etmek anlamına geldiğine inanmıyorum açıkçası.
İnan şampiyonluk adayı olan takımlar için LaVine'in aslında kilit parça olmayacağına inanıyorsun sen.
Evet.
Doğru değil mi?
Yani müthiş bir şut yeteneği olduğu kesin. Ama o şut yeteneğine giden yolda topu domine etmesi gerekiyor. Yani birkaç hücum o topa değmediğinde bundan rahatsız olan bir isim Zach LaVine. Dolayısıyla sen Lakers'a onu götürdüğünde diyelim, şu anda tamamen teoriden bahsediyorum. Şimdi orada topun LeBron ve Anthony Davis'te olduğu bir senaryoda Zach LaVine 3 hücum boş gelmeyi, 3 hücum boyunca o topun eline gelmemesini veya pick and roll oynamamayı kabul edecek mi? Ya da Miami Heat'i düşünelim. Miami Heat organizasyonunun çok farklı bir yapısı var, kültürünün çok farklı bir yapısı var. Oraya girip adapte olacak mı? O disipline adapte olacak mı? Oradaki koç oyuncu ilişkisine, yani Erik Spoelstra'nın veya takımın başkanı Pat Riley'nin herkese her şeyi söyleyebileceği noktaya adapte olacak mı? Çünkü Boylen'la, Fred Hoiberg'le, atıyorum şu anki koçu Bill Donovan'la sorunlar yaşadı Zach LaVine. Sürelerinden memnun olmadı, toplarından memnun olmadı, son çeyrekte kullanım biçiminden memnun olmadı. Şimdi Lakers'ta az kullanılacak gitse. Miami'de az kullanılacak. O top Jimmy Butler'da olacak. O top Bam Adebayo'da olacak pasörlük anlamında. Bitiricilik anlamında Jimmy Butler'da olacak. Şimdi bütün bunlara Zach LaVine tamam ben alan paylaşımını açacağım. Doğru yerde konumlanacağım. İşte top geldiğinde 3 hücumda 4 hücumda bir maharetlerimi göstereceğim psikolojisiyle yaklaşırsa tamam. Ama ben öyle yaklaşacağını düşünmüyorum. Aynı şey Philadelphia için de geçerli. Yani Philadelphia'da senin hızlı oynama isteğin var. Şu an Nick Nurse diyor ki takıma transition bulduğunuzda saldırın. Joel Embiid'i pasör olarak kullanabiliyor. Dirseğe çıkarıp faul çizgisi etrafında. Tyrese Maxey'nin patlayıcılığına inanıyor. Şimdi orada Zach LaVine topu durduracak mı? Yoksa topu hızlandıracak mı?
Hızlandıracak mı?
Şimdi benim için Zach LaVine topu durduran bir oyuncu. O yüzden de şimdi sağlık problemleri olan, istikrar problemleri olan, çok yetenekli bir skorer olan ama bu yetenekli skorerliğini asla kazandıran bir yapıya çeviremeyen bir oyuncu. Evet, takas pazarında çok fazla talip bulacaktır. Ama benim için şampiyonluk adayı olduğunu düşünen takımlarla şampiyonluk arasındaki mesafede Zach LaVine yok. Başka birileri var.
Peki uygun gördüğün takımlar var mı?
Ya açıkçası biraz daha böyle orta seviye takımlar ona dair hamle yapabilir gibi hissediyorum. Yani kim bu takım olur? Şu anda aklımda bir fikir yok açıkça söylemek gerekirse. Çünkü Zach LaVine'i aldığın zaman o bagajı alıyorsun. O yüzden o bagajı aldığında o bagajı idare edecek, onun hücumda getirdiklerini, savunmada götürdüklerini kapatacak takım kim olabilir diye düşünüyorum. Yani mesela Toronto gibi hücum anlamında daha zayıf olan bir takım onu ister mi? Hani belki öyle bir evlilik yapabilirsin mantık olarak. Çünkü takımın savunmada oynatabileceği belli bir tip bir oyuncu grubu var. Zach LaVine orayı hücumda yukarı kaldırır diye düşünebilirsin. Hani belki o tip bir takım bu hamleye girebilir ama ben nedense tepe takımların Zach LaVine konusunda tereddüt etmesi gerektiğine inanıyorum.
Bakalım Zach LaVine'le Chicago Bulls'un yolları ayrılacak mı? Giderse yeni takımı neresi olacak? Takip etmeye devam edeceğiz. İkinci bölümde Los Angeles Lakers'la devam ediyoruz. İnan dün gece Sacramento karşısında kaybettiler.
Aslında Sacramento maçından önce onların kısa da olsa bir galibiyet serileri vardı. Fakat dün gece kaybettiler. Şu anda dereceleri 6 galibiyet, 6 mağlubiyet Lakers'ın. Kazandıkları ve kaybettikleri son 7 maç ekranlara yansıyor. İnan Westbrook takasından sonra geçtiğimiz sezon takımda bir yükseliş olmuştu ve bu yükselişle birlikte aslında onlar Batı finali oynamış. Bu sezonda haliyle üst sıraları, Batı'da üst sıraları oynamaları bekleniyordu ama biraz sezon başı itibariyle beklentilerin altında kalan bir Lakers görüyoruz. Nasıl değerlendiriyorsun sen?
Biraz paslı bir Lakers var. Yani geçen sezonla kıyaslayınca sen takastan sonraki bölümden bahsettin ama geçen sezonun başını Lakers çok kötü oynamıştı aslında. 2 galibiyet 10 mağlubiyetleri vardı ve yani yakın maçların hepsini kaybetmişlerdi.
En başı, evet.
O yüzden şimdi geri dönüp bakıp mesela 2 seneyi kıyaslayıp ya bu sene 12 maçta 6 tane kazanmışız. Geçen sene işte 12 maçta 2 tane kazanmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Hani bunu kıyasladığında aslında başarılı bir sezon başlangıcı olarak görebilirler. Ama şu noktada haklısın. Ben de mesela Lakers'ın Batı'nın elit takımları arasında olmasını bekliyordum. Yani Denver'ın orada tarifsiz bir şekilde iyi başlayacağını biliyordum. Ama mesela Suns'ın biraz beklentilerin altında başlayacağını düşünüyordum. Clippers'ın düşük başlayacağına inanıyordum. Ama mesela Lakers'ın hatta Warriors'ın 2, 3, 4 oralara talip olacak bir basketbol ortaya koyacağına inanıyordum. Şu anda o basketbolu görmüyoruz. Şimdi görmediğimiz gibi de bu aslında çok formda bir LeBron James basketboluna, çok formda bir LeBron James oyununa rağmen gelmeyen bir gerçek.
Gelmeyen, evet.
O da biraz rahatsızlık verici. Çünkü LeBron'un bu sezon sakatlanacağı bir nokta olacak. Hiç oynamayacağı bir nokta olacak. Şu anda 35-36 dakika ortalamayla oynuyor ve hücumda çok efektif. Tamam top kaybediyor, tamam savunmada elbette ciddi eksi yazdığı maçlar var. Özellikle ciddi pozisyon kaçırdığı, adamını kaçırdığı bölümler görüyoruz. Ama ne olursa olsun üçlük yüzdesi olarak iyi başladı. Efektif şut yüzdesi çok yüksek. Pota dibinden geçen senenin başına göre çok daha iyi bitiriyor. Bunların olduğu bir yerde Lakers'ın 8-4, 9-3 başlaması çok daha iyi olurdu.
Peki fikstüre tekrar bakalım. Yendikleri takımlar ve kaybettikleri takımlar şöyle bir listesi ekranlara gelsin. Tabii burada şimdi kaybettikleri takımlara baktığımızda Suns'ta örneğin Devin Booker yoktu. Portland zaten dağınık bir takım. Memphis şu anda Batı'nın sonuncu sırasındaki takım. Yani hani kazandıkları takıma bakıyoruz. İşte diğer taraftan pardon kazandıkları ve kaybettikleri takımlara bakıyoruz. Takımlar özelinde nasıl değerlendiriyorsun?
Ya evet biraz şuraya baktığında mesela kazandıkları Portland ve Memphis maçları zaten kazanmaları gereken maçlardı. Hani orada bir şey yok ama Suns maçındaki geri dönüşten sonra aldıkları ateşi Grizzlies maçında farklı bir galibiyete dönüştürmeleri bence önemli. Çünkü Darvin Ham sezon başından itibaren şöyle kararlar verdi. Şimdi Lakers'ın sorunları ne dersek aslında burada baştan itibaren bazen konuştuk ama bir, LeBron'a fazla bağımlılar. LeBron oyundan çıktığında hala sıkıntılı bir takımlar. Darvin Ham bunu çözmek için Austin Reaves'i yedeğe kaydırdı ve Cam Reddish'i ilk beşin bir parçası yaptı. Yine Austin Reaves maçlarının çoğunun sonunda oynuyor. Yani Russell'ın önünde oynuyor mesela. İşte Reddish'ten daha büyük bir sorumluluk alıyor. 33-34 dakikaları oynuyor. Ama Austin Reaves'in ilk beşte Hem LeBron'un yanında hem D'Angelo Russell'ın yanında istediği topları bulamadığını düşündü orada Darvin Ham ve biraz da fiziksel olarak takımı yükseltmek adına orada bir değişiklik yaptı. Bunun yanında savunma ribandı sıkıntıları var. Özellikle boyalı alanda biraz tembel bir başlangıçları var maçlara. Bunu çözmek için de çift uzunla genelde Darvin Ham oynamaya çalışıyor. Takımın boyunu biraz uzatmaya çalışıyor. Fakat bunların hepsi yama çözümler. Lakers'ın şu anda genel problemi bir aciliyet hissi yok takımda. Yani takım şu anda çok rahat başlıyor maçlara.
Evet.
Oynadıkları 12 maçın 8'inde ilk çeyrekte çift taneli farklı geri düşmüşler. Şimdi daha ilk çeyrekte sen 10 sayı geri düşüyorsan 8 tane maçta zaten maça girmekte bir sorun yaşıyorsun demektir.
Çeyrek itibariyle, evet.
Burada bir koç problemi de olabilir. Oyuncu grubunun lakaytliği de problem olabilir ama orada bir enerji yok. Lakers bütün maçları kovalamakla geçiriyor. Yani 10 sayı 15 sayı geriye düşüyorlar. Biz nasıl buradan çıkacağız? Yani bir kuyu kazıyorlar, o kuyudan çıkmaya çalışıyorlar sonra.
Evet.
Sacramento maçı da öyle oldu. Sacramento maçında 18-19 sayı geriye düştüler ilk çeyrekte. İlk çeyreğin sonunda 38-25 geridelerdi. İşte böyle olduğu zaman ilk çeyrekten itibaren sen zaten bir kovalamaya girmeye başlıyorsun. O yüzden de bir türlü enerjiyi bulamadılar. Yani geri düşmedikleri sürece o enerjiyi bulamıyorlar.
Peki dün geceki Sacramento maçının ardından LeBron James en çok üçlük atan 8. oyuncu oldu. 38 yaşında ve hala üst düzey bir basketbol oynayan birinden bahsediyoruz. İnan bu takımı şampiyonluğa sürükleyebilir mi?
Şu görüntü de sürükleyemez gibi görünüyor. Yani bu LeBron'un bireysel becerilerinden ayrı olarak takım şu anda Batı'nın elit bir takımı gibi oynamıyor. Geçen sene playoff'ta bıraktıkları yerde de oynamıyorlar. Yani mesela Denver'a süpürüldüler onlar ama Denver'a karşı da aslında çok iyi oynadıkları bölümler vardı o seri içerisinde. O 4 maçında kazanılabilecek demeyeyim ama 4 maçta dengeye getirebilecek noktalarda bulunmuşlardı. Kendileri de bunu iddia ediyorlar zaten. Fakat şu anda şimdi Anthony Davis'in yeri garanti. LeBron burada. Russell, Austin Reaves, Taurean Prince, Cam Reddish, Rui Hachimura şu andaki rotasyon. Şimdi Christian Wood'u da o rotasyona eklediler. Evet, süre alıyor. Sacramento maçında çok almasa da. Ve Gabe Vincent'ın sakatlığı var. Şimdi Gabe Vincent'ı bekliyorlar. Gabe Vincent'ın sakatlığının, yani bekliyorlar derken Gabe Vincent'ın forma girmesini de bekliyorlardı zaten sezon başında. Ama esas bekledikleri oyuncu Jarred Vanderbilt orada. Jarred Vanderbilt'in yokluğu bence bu enerji ve aciliyet yoksunluğunu takıma getiren unsurlardan biri. Çünkü Jarred Vanderbilt evet yapamadığı çok şey olsa bile sahada olduğunda takımın ateşini yükselten, sahada olduğunda takıma bir tutku getiren, her rebounda saldıran, bu yüzden de aslında Lakers'ın savunma reboundı problemini çözen, hücumda ikinci şans pozisyonları yaratan ve sürekli aktifliğiyle bulaşıcı bir enerji yayan oyuncu takıma. Vanderbilt olmayınca, Austin Reaves biraz sezona sıkıntılı başlayınca, işte Rui Hachimura'lar, Gabe Vincent'lar üçlük problemi yaşayınca Lakers'ta bir genel tabloda sıkıntı oldu.
İşler sıkıntıya giriyor. Evet.
6-6 kötü değil dediğim gibi ama Lakers şu an elit bir takım gibi oynamıyor. Lakers şu an vasat bir takım gibi oynuyor.
Peki bir de gecenin maçına geçmeden önce Doğu Konferansı diyelim, Miami Heat diyelim istersen. Miami Heat üst üste 6 maçtır kazanıyor ki bu gece de Brooklyn karşısında olacaklar. Sezon aslında çok iyi başlayamadılar ama sonrasında üst üste galibiyetler geldi İnan. Şu anda son 6 maçta ekrana yansıyor ve şu an Doğu Konferansı'nda 3. sıraya yükseldi Miami Heat. Tyler Herro'nun yokluğuna rağmen, Adebayo'nun performansına rağmen, Butler bildiğimiz Butler, rotasyondaki diğer oyunculardan çok iyi katkı geliyor. Miami Heat şu anda gayet iyi gözüküyor.
Evet, yani kazandıkları maçlara baktığında Miami Heat'in son yıllarda bir şeyi var. 2 sezondur bunu çok görüyoruz. Çok fazla yakın maç oynuyorlar onlar. NBA'nin en çok clutch maç oynayan takımlarından biri. Yani son 5 dakikada bir şekilde 5 sayı ve civarına geliyor maçlar. Şimdi Spurs maçında bir geri dönüşleri vardı. Hornets'a karşı bir geri dönüşleri var.
Evet.
Lakers maçını son anda Lakers'a karşı az kalsın kaybediyorlardı. Grizzlies maçı yine sonlarda böyle ufak gerginliklere sahne oldu. Ama önemli olan şey şu anda kazanıyorlar. Kazanmaya çok ihtiyaçları var ve bunu da senin söylediğin gibi kısa bir rotasyonda yapıyorlar aslında. Yani rotasyonda Herro'nun sakatlığı var. İşte düşündüğün zaman şu anda Caleb Martin daha sezona yeni girmek üzere. Yani yeni adım atacak sezona. Bunun yanında rotasyonda yaşlanan oyuncuları düşündüğünde aslında dar bir rotasyon olan takımdı Miami Heat. Fakat klasik bir Miami Heat unsuru olarak o dar rotasyonun içerisinde takıma ekleyecekleri oyuncuları buldular. Bir, Bam Adebayo kariyer sezonunu geçiriyor şu ana kadar.
Evet.
NBA kariyerinin en aktif, en enerjik ve en dominant sezon başlangıcını yaptı. Önceki yıllarda genelde pasörlüğüyle öne çıkan, yani işte Miami'nin o handoff, yani elden teslim düzeninde bir pas merkezi olarak kullanılan Bam Adebayo çok dikine oynuyor şu anda. Direkt potaya gitmeye çalışıyor. Direkt kafasını potaya doğru çevirip karşısında kim varsa, kim olursa olsun ona meydan okumaya çalışıyor. Zaten Miami Heat'in genelde agresif bir gece geçireceğini şeyden anlıyorsun. Bam Adebayo rebound'ı aldığında kimseye bakmadan, ki ben aynı şeyi Evan Mobley için de düşünüyorum. Rakip potaya gidiyorsa ha diyorsun tamam bu gece Bam Adebayo bu maçı domine etmeye gelmiş. Bu maçta bir şeyler yapacak.
Farklı olacak, evet.
O yüzden de Bam Adebayo şu anda inanılmaz orta mesafe atıyor. Pota dibinden bitiriyor. Yani zaten olağanüstü bir savunmacı, savunmacılığını geçiyorum. Bunun yanında da Duncan Robinson gibi, Jaime Jaquez gibi, Jimmy Butler gibi kısaları beslemeye devam ediyor.
Hı hı.
Yılın ve sezonun en iyi 20 oyuncusu şu anda. En iyi 20 oyuncusundan biri Bam Adebayo ve bunu çok yansıtıyor Miami Heat'e.
Evet, sezona çok iyi giriş yaptı gerçekten. İzlemesi de bir o kadar keyifli. Miami Heat'i de şu anda izlemesi çok keyifli.
Evet, işte bir de orada rotasyon oyuncuları da çok önemli. Yani şimdi Haywood Highsmith'e onlar çok güveniyorlardı ki Miami Heat taraftarlarından bazıları neden daha uzun bir kontrat daha önceden verilmedi diye düşünüyor Haywood Highsmith'e.
Hı hı.
Ama esas az önce de ekrana geldi burada. Jaime Jaquez'i bir çaylak, olgun bir çaylak olsa da, yaşlı bir çaylak olsa da Jaime Jaquez'i rotasyona dahil etmeleri de önemli oldu. Çünkü Jaquez Miami Heat'in çok sevdiği bir şeye sahip. Böyle bir sükunet var oyununda. Aynı hem keskin hem de çok sakin. Yani maç içerisinde nerede vites arttırması gerektiğini, nerede vites düşürmesi gerektiğini çok iyi biliyor.
Biliyor, evet.
Miami'nin set hücumlarını izleyin mesela. Jaime Jaquez'in olduğu bölümlerde topun daha iyi döndüğünü göreceksiniz. Ve bunu şöyle sağlıyor. Boş fırsatı olduğunda bile bazen, çünkü üçlükte bazen problem yaşayabiliyor.
Boş şut atma fırsatı olduğunda bile bir fake attığını görüyorsunuz onun. O fake oyuncusundan kurtuluyor ve 5'e 4'e götürüyor size. Veya ekstra pası vermeyi ihmal etmiyor. Veya nerede spin atacağını, nerede pota çevresine gireceğini, nerede orta mesafede oynayacağını çok iyi biliyor. O yüzden de sen Jimmy Butler'ı sahaya koyduğunda, Bam Adebayo'yu, Haywood Highsmith'i, Jaime Jaquez'i sahaya koyduğunda zaten savaşan, çok iyi savunmacı ve hücumda da evet tavanı belki kısıtlı, evet bazen şut problemi olan ama nerede ne yapacağını çok iyi bilen bir takıma sahip oluyorsun. O yüzden Charlotte'ı bulduğunda, genç Spurs'u bulduğunda ya da Lakers gibi maç içinde düşmeye namzet bir takımı bulduğunda Miami onlara karşı bir şekilde affetmiyor yani.
Eğilimli takımlar karşısında. Affetmiyor.
Bir şekilde maçı kazanacak noktaya getiriyor.
Evet.
O yüzden şu ara Miami Heat'i izlesin seyircilerimiz. Çok zevkli bu ara Miami Heat'i izlemek.
Çok çok keyifli. Bunu da bir kez daha dile getirmiş olalım. Gecenin maçına geçiyoruz. S Sport ekranlarında yayınlanacak keyifli mücadele ekranlarınıza geliyor. Bu gece Oklahoma City Thunder Golden State Warriors karşılaşacak. Bu keyifli maç sabaha karşı 6'da S Sport ekranlarında olacak. İnan Golden State evinde ve üst üste 4 maçtır kaybediyor ki son 2 maçları da oldukça gergin ve olaylı geçmişti.
Evet.
Bakalım bu gerginlik Thunder maçına yansıyacak mı?
Evet, onlar rotasyon yerine oyuncuları katmaya çalışıyorlar şu anda. İşte son maçta Podziemski onlar için bir en azından umut ışığı oldu diyelim. Ama çok sorunlu bir dönemden geçiyorlar. Karşıda da Thunder o kadar iştahlı, o kadar aç ve fırsat bulduğunda o kadar sizin böyle kalbinizi sökmeyi seven bir takım ki. Yani Thunder maçlarını izlemek zaten inanılmaz zevkli. Çünkü oyun ritimleri herkesten farklı. Çok hızlı oynuyorlar, sürekli drive ediyorlar. Kimse durmuyor ve hani savunmada da hücumda da çok iştahlı oyunculara sahipler. Dolayısıyla böyle iştahlı bir takıma karşı Warriors'ın bir saniye demesi lazım.
Evet.
Ama onu nasıl diyecekler, nasıl bir rotasyon bulacak Steve Kerr emin değilim şu anda.
Evet, maçın anlatımında da Cengiz Uygur ve Kaan Kural sizlerle olacak. İnan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
NBA günlüğünde gecenin öne çıkanlarını konuştuk. Yarın haftanın son gününde Ali Konoviç'le birlikte NBA günlüğünde olacağız. Şimdilik hoşçakalın.